Gel. Muayene.
Anneciğim ne yapıyorsun kuşa?
Anne kuş hastalanmış.
Ya nesi var?
Dur. Ya şurası çok ağrıyormuş. Bana öyle dedi.
Bakayım bakayım bir şey olmuş mu? Dur bir kuş, kuş dur bir dur bir dur. Oğlum sen nereden anladın?
Tam şurası.
Bakayım bir kanadı mı kırılmış?
Bu boya boya bak, boyalanmış bir şey olmuş oraya.
O boya boya bir şey olmaz ki.
Ama ağrıdığını söylemiş bana. Neyse.
Sen nereden anlıyorsun ki?
Ben dedi ki cik cik dedi. Ben de onun ağrıdığını fark ettim.
Tamam sen o zaman bir güzel muayene et de bakalım şey varsa ilaç falan yazarız ona.
O zaman
Doktora götürürüz.
gel. Gel.
Oğlum kutuya mı koyacaksın? Kuşun ödü kopar.
Bir yere koymam lazım çünkü dur.
Ha, şey yap ya, bir eline tutsan anneciğim. Bir tut bir tut.
Heh, tamam.
Ama önce muayene edeceksin ki ondan sonra krem süreceksin.
Tamam ilk
Önce yarasını teşhis et anneciğim. Ona, ondan sonra. Götür bir ağzına bak, bir kanatlarına bak.
bir dakika. Şöyle.
Bakayım bakayım. Ay düştü düştü.
<laughs> Ay gitme.
Kuş kaçtı, kuş kaçtı, kuş kaçtı. Yakala yakala. Yakala yakala. Hadi getir buraya, buraya getir bir.
Şimdi bunun
Ne yapacaksın şimdi? Şey yapalım mı? Sanki kanadında bir sıkıntı vardı. Bakalım mı kanadının altında bir şey var mı? Bir dur, bir dur, bir dur.
tamam dur dur.
Kuş bir dur.
Dur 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 dur.
Anneciğim sen bir kanadının altına bak, bir şey yara falan mı var? Yürürken yamuk yamuk yürüyor. Bir bakayım. Bir şey var mı anneciğim orada?
Yok.
Yok mu?
Dur ben bunu muayene edeyim.
Bir kalp, kalp atışlarını falan bir dinlesene. Hadi bakayım. Hadi doktor bey.
Dur bir dakika, gitme gitme gitme.
Bir dur bir dur. Cik cik bir dur bir. Ay çok tatlı ötüyor. Sıkıntı var mı doktor bey?
Birazcık hızlı, çok fazla.
Çok mu hızlı atıyor?
Hı. Dur.
Koştuğundan olabilir mi?
Bir dakika.
Hadi bakayım. Bir ağzına bak bakayım, dilini kontrol et. Cik cik aç ağzını cik cik. Cik cik aç ağzını bakayım. Aa, bence o iyi yok kaşıya Metin.
Dur. Şunun şeyine bakmam lazım. Bir gitme, bir gitme.
Bir yarası falan varsa krem sürebilirsin.
Ya tamam dur, kremi süreyim.
O kremini sür.
Açtım şöyle bir dur.
Şş, dur bir dur bir dur. <laughs> Bir dur bir dur. Tamam.
Şimdi
Şimdi ne yapacaksın?
bu rahatlatıcı top.
Rahatlatıcı topu da sürdük mü? Cik cik dur bir dur bir.
Tamam. Yayayım şöyle.
Ya iyice düzelt ya. Tamam.
Şimdi
Şimdi. Oğlum o tabağın içine niye koydu? Ödü koptu.
<laughs>
Tamam tamam.
atlarsa iyi durumda.
Bir atlasın bakalım. Bence atlamaz. Hadi cik cik atlasın. Ah.
Evet tamam iyi dur.
İyiymiş ya. Kanatları iyi durumdaymış.
Dur atla.
Atla bakayım hadi. Hadi şuradan atla. Pıtı.
Anne elleme.
Bakayım bakayım. Aha kaçtı. Pıtı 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 pıtı. Oo yapma öyle.
Ya anne ya.
Efendim anneciğim ya.
Ebelemeci oynamak istiyorum ama abi oynamıyor.
Abi ne yapıyor o kürekle orada?
Ya hama açmış oynamayacağım.
Yunus Emre. Oğlum kürek mi o? Anneciğim sen kürek nereden buldun?
Şu kenarda duruyordu, ben de alıverdim.
Ne yapıyorsun?
Sallanıyor.
Kürekle mi sallanıyorsun?
Evet. Üşeniyor.
Bak kardeşin ebelemece oynamak istiyor. Birazcık oynasanıza.
Hayır ya, bırakın da sallanayım.
Hadi azıcık anneciğim hadi. Hadi ver şu küreği bana.
Keyif yap. Hayır ya, bunda sallan.
Ver ver. Hadi anneciğim hadi.
Bak ben.
Hadi kalk kalk hadi ebelemece oynayalım hadi. Şöyle bırakayım şunu da hadi Yunus Emre.
Hayır.
Ya bak ama yer de.
Azıcık oynayın ya, kardeşin sıkılıyor bak. Bak bahçemiz de çok müsait, çok güzel. Hadi Yunus Emre. Hadi Yunus Emre hadi kalk kalk.
Ya bırakın da uyuyayım ya.
Ne uyuması anneciğim ya, biz tatile geldik, uyumaya mı geldik hadi.
Anne ne yapıyorsun?
Düşeceksin hadi kalk. Kalk kalk çık hadi.
Yok ya.
Hadi anneciğim hadi. Hadi Yunus Emre. Emre hadi. Hadi anneciğim. Sıkıl.
Bir rahat vermediniz ya.
Sıkılıyorum da farkındayım, ne yapayım? Hadi. Hadi azıcık bir, bir tur oynayın tamam.
Um, taş kağıt makas.
Metin Ali bak fazla oynamasın tamam mı?
Taş kağıt makas.
İkiniz mi? İkiniz oynasanıza. Beni.
Hadi bebeğim ben oynamak istemem. Ben koşamam ki böyle Metin. Ben Metin'den nasıl kaçarım?
Hadi üç.
Ben çok koşabiliyor muyum?
Ay ben mi hamam gitsem çocuklar ya, hazır boş kaldı.
Üçle biter.
Hadi bakalım. Hadi bir, Yunus Emre, Metin Ali.
Sen ol işte ya.
Bak anneciğim tek tur tamam mı?
Hadi. Tamam.
Hadi.
Ya anne.
Heh.
Tek dur.
Kaç?
Ya hayır. Taş kağıt makas üç.
Ha üç tur tamam olur.
Tamam. Hadi.
Hadi bakalım.
Gel.
Hadi.
Sonradan yaptı. Hatta eli şöyle oldu.
Vallahi.
Metin.
Vallahi sonradan yapmadım.
Metin çok var ya bu taş kağıt makasta.
Anne böyle yap.
Eli hatta takıldı orada ben şey yapınca.
Vallahi böyle. Anne yapmadım. Tamam.
Tamam devam edin. Kaç oldu?
Al üç sıfır.
Yok.
Kim üç sıfır yaptı?
üç sıfır. Normalde dört sıfır.
Sen mi yendin o mu yendi?
Ben ben
Ben yani. Hayır.
Hadi. Hayır tamam hadi oynayın. Hadi bakalım.
<laughs> ve abi
Ha.
beş saniye saniye.
Hadi başlayın.
Bir, iki,
Saklambaç mı oynuyorsunuz emelemece mi?
Ebelemece de ben bunu şimdi nasıl yakalayayım ya?
Sana güveniyorum ya koş be. Hadi. Hadi bakalım. Haydi Yunus, haydi Yunus, haydi Yunus, haydi Yunus. Haydi Yunus. Haydi Yunus, hadi hadi hadi. Haydi Yunus yakala onu hadi. Hadi Yunus. Aha. Huu. Yere düştü. Metin Ali bir şey oldu mu?
Dört.
Şimdi terliğin mi çıktı? Hadi anneciğim kalk. Hadi yakala abini.
Şuradan değil.
Hadi. Bitti mi? Tamam o zaman. Sıkıntı yok benim için. Hadi Yunus Emre.
Bitti bitti.
Yunus Emre gel gel. Metin Ali daha oynamak istemiyor anneciğim gel. Hadi gel. Denize girecek misiniz?
Ben şimdi geliyorum.
Yunus Emre hadi gel denize.
Ben Metin'e inanmıyorum. Bana ben ters diyor.
Oğlum diyor ki şey oynamayacağını söyledi zaten. Denize giriyor.